Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı geceleriniz, huzurlu geceleriniz olsun. Güzel bir geceden hepinize sevgiler, selamlar olsun. Can dostlarım, bunlar birer genel bakımlardır ama sizin istekleriniz, sizin e, niyetleriniz doğrultusunda bakımlar yapılmaktadır. Onun için de bir o kadar uyumlanmalar fazladır. Can dostlarım, niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir. Zamansız zamana yaptığım bakımlarımı e, denk geldiğiniz zaman gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Sabahleyin sizlerle bir kahve yorumu, sonrasında bir okunmuş su bakımı, şimdi de geceye özel güzel bir kahve bakımıyla sizlerle beraberim. Şimdi özel danışmanlık veriyorum. Yorumlara, yani bu videonun altına yazdığınız yorumlardan bize ulaşmanız mümkün değil. Yapmanız gereken WhatsApp hattı üzerinden asistanım Buse Hanım'dan randevu almak, bakımlar hakkında bilgi almak. Her daim niyetiniz niyetimdir, her daim dileğiniz dileğimdir. Şimdi güzel bir bakım olsun, geceye imza atsın diyorum. Hep beraber keşfet diyoruz, keşfette kalıyoruz. Keşfete çıkmamız, videomuzun ilk sıraya oturması sizlere bağlı. Siz beğeni, siz yorum, siz paylaşım yaparsanız size özel daha uyumlanmalar fazla olacaktır. Ayrıca da keşfet olacaktır. Şimdi ben size özel, size güzel olsun diye harflerle uyumlanmalarınızı arttırmak istiyorum. Can dostum, ilk harfim Zeynep, Zeynep'in Z'si. İkinci harfim Leyla'nın L'si. Üçüncü harfim Meltem'in, Mehmet'in M'si. Dördüncü harfim Necla'nın, Nurettin'in N'si. Beşinci harfim Van'ın V'si, yani Veysel'in V'si de olabilir. Fatma'nın, Fehmi'nin F'si. Diyar'ın, Dorukhan'ın, Derya'nın D'si.
Ve son harfim Emel'in, Esra'nın, Engin'in E'si. Can dostum, isim şart değil. Soy isminde de olabilir. Hatta göbek adında, rumuzunda bile olabilir. Önemli olan harflere uyumlanmak, önemli olan aldım, kabul ettim demek. Can dostlarım, kimine göre, şöyle bir fincanınıza da bakın. Kimine göre kahve falı bakmak, fincanda gördüklerini yorumlamak, kimine göre gördüklerinden karşısındakini mutlu etmek, umut vermek. Aslında bu nesilden nesile gelen bir gelenektir. Ve bu gelenek aslında güzel haberler aşkla veya parayla ilgili değildir. Duru görü enerjini kullanırsan, yani duru görü enerjin varsa, gönül kapın açıksa ancak o zaman bakım yapabilirsin. Kahve falı bakmak, e, çay falı bakmak, kağıt bakmak, el falı bakmak veyahut da yıldız yükseltmek, enerji yükseltmek e, herkesin harcı değildir. Zordur, kişiye özeldir. Nasıl herkes ressam olamazsa, nasıl herkes sanatçı, şarkıcı olamazsa, herkes bakımcı da, yorumcu da olamaz. Hakkınızda hayırlısı olsun diyerek bu kısa bilgiyi hatırlatmayı yaptıktan sonra öncelikle bakımıma, öncelikle kanalıma hoş geldin, sefalar getirdin demek isterim. Şimdi yapman gereken bu kanaldaysan abone olmak. Bize denk geldiysen hiçbir şey tesadüf değildir. Mutlaka alman gereken bir mesaj var demektir. Şimdi beğen tuşuna, yorum tuşuna, paylaş tuşuna dokunmanı rica ediyorum. Ancak o zaman alma verme dengesini korumuş olacaksın. Ve falın ve yorumun harika çıkmış, bilgin olsun. Öncelikle bakar bakmaz gördüğüm açık seçik olan hassas, duygusal bir dönemden geçiyorsun ama aynı zamanda heyecanlı, sabırsız bir bekleyişinde gözüküyor. Yani ya oturmuş bir şeyin olmasını bekliyorsun ya da oturmuş birinin gelmesini bekliyorsun ya da aramasını bekliyorsun. Ama benim bakımımda bir şey beklediğin kesin. Öncelikle hem cinsim var. Yani hem cinsin e, beni izleyen bayansan e, bir bayan, beni izleyen bir erkeksen bir erkek. Karşıt değil yani, kendi cinsinden. Bayansan bir bayan, erkeksen bir erkekten gelecek haberin var.
Bu kişiyle ilgili e, gerçekleşmemiş, e, umduğun gibi olmamış bazı işlerinin toparlanması var. Ama bir kafa karışıklığı da görüyorum, bilgin olsun. Yani e, haberler beklenmiş, olumsuz şeyler duyulmuş, beklediğin gibi olmamış, kafan, aklın, düşüncelerin netleşmemiş olabilir. Uzun süredir aklın meşgul, uzun süredir gönlün meşgul. Ee, bir sanki bir kişiyle ilgili bir fikir ayrıcalığı yaşıyor gibisin. Ama e, iki ayrı yolun var. Bu yollar aslında gidilen yol olarak düşünme. Yani bu yollar gönlündeki kişiye ya da gönlündeki olaya ortak olarak iki düşünceden sahip olacağını gösteriyor. Ama şu anda bir streslik var. Şu anda yaşadığım bir gerginlik var. Ve sadece bu kişiyle, bu olayla ilgili değil, çevreden de, çevrenden de aldığın sıkıntılar var. Yani bunlar e, iş yaşantına da yansıyor demek doğru olur. Sıkıntılı günler geçirmiş olabilirsin. Ama unutma ki bu geçirdiğin sıkıntılı günler günden güne eriyor, bitiyor. Çünkü benim bakımımda yeni fırsatlar var. Benim bakımımda çözüm yolları çıkmış. Yani çözüm yollarında var bilesin. Bak, işle ilgili cevap bekleyen gönül dostlarım. İşlerinle ilgili gelişmeler var. Hem de çok yakında. Yani işinle ilgili gelişmeler maddi rahatlığa kavuşacağını gösteriyor. Ama eğer işinle alakalı olup da bir de ilişkinle alakalı sıkıntın varsa maddi rahatlığa eriştiğin zaman ilişkine de olumlu yansıyacak. Aklındaki kişi, karşındaki kişiyle ilgili, kalbindeki kişiyle ilgili karşılıklı samimiyet beklentisine çok bariz güzel bir haber gözüküyor.
Özellikle e, bazı konularda ikilemde kalmışsın. Bu ikilemde kaldığın konular e, çok geçmeden çözüme kavuşacak ve çok güzel günler seni bekliyor diyebilirim can dostum. Tabii ki bu arada yapman gereken niyetini, e, dileğini söyleyip aldım kabul ettim demek. Takıntı yaptığın şeyler var. Bunlar tabii takıntılı olaylar, takıntılı konular. Bu konularla e, bazı şeylere de odaklanmışsın. Ama bir erkeğin seni üzdüğü, kızdırdığı, sinirlendirdiği, bu erkekle ilgili bir üzüntün, bir sıkıntın olduğu kesin. Eğer bu kişinin isminde, soy isminde A ya da İ harfi, I, İ harfi varsa kesin bu kişiyle ilgili sıkıntı var. Zaten e, duygularının karmaşık olduğu bir dönemden geçtiğini de görüyorum. Sanki böyle iki arada bir derede kalmışsın diyebilirim. Hem ne yapacağını bilmiyorsun, hem de e, aslında yanlış bir şey yapmaktan da korkuyorsun. Yani hiçbir şey yapmayacak, yapmak istemeyen gönül dostlarım da gözüküyor. Bak can dostum, kendini, ailene, güvenli ortamı ayarlamadıkça hayatını değiştirmek konusunda adımlarını dikkatli atamazsın. Yani öncelikle dikkat etmelisin. Neye dikkat etmelisin? Hayatını değiştirmek istediğin konuda adımlarını dikkatli atmalısın. Desteksiz kaldığını görüyorum. Böyle verilen sözler var ama tutulmayan sözler de var. Sanki böyle arafta kalan, askıda kalan vaatler var. O yüzden ben senin e, bazı şeylere tek başına karar vermek zorunda kaldığını, yalnız kaldığını, tek kaldığını görüyorum.
Aklındaki kişi, kalbindeki kişi, sevdiğin kişiyle aranda bir sıkıntı varsa, ilişkinde yaşadığın sorunun kaynağını sen ondan biliyor olabilirsin ama benim telvelerim onunla bağlantılı bazı kişilerin de olacağını, yani e, üçüncü kişi, bu annesi de olur, ablası da olabilir, başka biri de olabilir ama arada bir kişi olduğunu gösteriyor. Yani bu sıkıntı o kişiden de kaynaklı, bilgin olsun. İşte onun için gelecekle ilgili aldığın kararlarda üzülmemek istiyorsan çok dikkatli olmalısın. Hem senin açından hem de düşündüğün, e, istediğin, merak ettiğin kişinin açısından sıkıntıları görmelisin. Aradaki üçüncü kişi kim? Annesi mi, babası mı, hayatında bir başkası mı var? Bunlara dikkat etmelisin. Ama net olan bir şey var ki bu da hayat mücadelende tek başına görünüyorsun. Ama sana bir şey diyeyim mi? Yani şunda net kalalım ki ne olursa olsun, ne durumda olursa olsun sen e, yalnız yaşadığında da tek başına olduğunda da başarılı olabilirsin. Yani sen kendine yetebilirsin. Senin istediğin saf ve gerçek bir sevgi. Gerisi zaten senin kendi karakterinle ilgili yapabileceğin şeyler. Eğer eğitimle ilgili, eğer okulla ilgili, çocuklarınla, kendinle, kariyerinle ilgili bir durum, eğitim, sınav, okul, kariyer, mertebe, böyle bir durumun söz konusuysa, öncelikle bilmelisin ki dört aşama gözüküyor. Bu dört aşamaya çok dikkat etmelisin. Yani bunları atlatırsan olumlu olarak bazı girişimler, bazı olaylar olumlu sonuç verecek. Ama kendini yetersiz hissediyorsan ya da niyet ettiğin kişinin yetersiz olduğunu düşünüyorsan bir kurs olabilir, iyi gelebilir. Ama sabırlı olmanda fayda var. Ama kendini yükseltmen için odaklanmanda fayda var.
Fakat olumsuzluklar var ya, hani e, bazen terslikler üst üste gider ya, olumsuzluklar yaşanır ya, işte o konuda hani her şey üst üste geldi, olumsuzum, bir türlü huzuru bulamıyorum, odaklanamıyorum dediğin neyse o konuda her şey gönlünce olacak. Yani netlik var bakımında, bilgin olsun. Devletle ilgili işin, özellikle yıprandığın, emek verdiğin, devletle ilgili, e, yalnız bakın devlet demek e, nasıl anlatmalıyım? Bankadan olabilir, hacizlikten olabilir, e, devlet dairesinin bir kurumundan, İSKİ'den, P T T'den, e, mahkeme kararıyla alamadığın bir hakkın ya da mahkeme ile ilgili bir işinde olabilir. Ama bu konuyla ilgili devlet dairesinden, bir kurumdan emeklerinin karşılığını almakta zorlandıysan alacağını görüyorum. Yani büyük bir beklenti olacak. Belki sen o kadar büyük bir beklentin yok ama e, oldukça büyük bir beklentinin e, oluşacağını, güzel bir şeyler yaşanacağını söylüyor benim bakımım. Bu konuda e, var olan sıkıntılar, bu konuda var olan korkular, ümitsizlikler hepsi silinip gidecek Allah'ın izniyle. Özellikle e, karşına birisi geliyor ve bu karşına çıkan kişinin görüntüsü çok net çıkmış. Böyle gözleri iri biri. E, Kova burcundan olma ihtimali çok yüksek. E, ticaretle uğraşıyor olabilir. Kendine ait bir yeri de olabilir. E, bu kişi eski kişi de olsa, bu kişi hayatına girecek yeni bir kişi de olsa her ikisi için de geçerli. Bu kişi e, senin hayatına girmeye çalışacak. Ne zaman diyorsan bu haftanın bitimi. Zaten cumadayız biliyorsun. Cumartesi, pazar işte. Yani bu haftadan sonra diyebilirim. Ama net olan şu ki bu hafta bittikten sonra, yani önümüzdeki hafta e, neşeli, şen, daha huzurlu bir döneme gireceksin ve hayatına dahil önemli değişiklikleri fark edeceksin.
Özellikle hafta sonuna özel bir yolculuk, bir e, gezi düşünüyorsan tam zamanı. Ama benim hafta sonu gezme gibi bir lüksüm değil de bir yer taşıma, bir yere gitme, yani ev taşıma da olabilir, iş taşıma da. Böyle bir taşınma e, niyetinde varsa biraz daha beklemeni önerebilirim. Çünkü bu taşınmayla ilgili kendini çok strese soktuğunu, e, aslında kafanda tam bir düşünce belirmediğini görüyorum. Bu şekilde devam edersen, yani strese devam edersen, şiddetli baş ağrısı, baş ağrısının getirdiği bir takım rahatsızlıklar ve hatta uyku problemi de yaşayabilirsin diyor benim bakımım. Kusursuzu arama, çok detaycı davranma. Çoğu zaman etrafım ne der, ne düşünür, onlardan da bir sıyrıl. Bak, sabredersen gerçekten her şey iyi olacak. Bak, yavaş yavaş olacak ama olacak can dostum. Senin yapman gereken şu ara kendine odaklanman, yapman gereken bu ara sağlığına dikkat etmen. İşlerin, sıkıntıların yavaş ama hallolacak. Yani e, kısmet kapıların asla tıkanık değil. Aksine açılacak. Sen çabuk açılmasını istiyorsan, sabretmek istemiyorsan yıldız yükseltmesi, enerji yükseltmesi alabilirsin. Ama kısmet kapıların asla tıkalı değil. Ve son olarak çok güzel bir yaprak çıkmış. Bu da gönül ferahlığını, hatta gönül ferahlığını neden olacak iyi niyetli birini de ifade ediyor. Sürprizlere hazırlıklı olmalısın. Sürprizler yüzünü güldüreceğini bilmelisin. Hakkında hayırlısı olsun. Her şeyin en güzeli senin olsun. Yeniden tekrardan dediğimiz süreçse sabah bakımın olsun. Yarın sabah dokuz otuzda her zamanki gibi yayındayız. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.